Sevgili seyirciler, Kanatsız Uçuş'ta Tamer Atsan'la beraberiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Trafik konusunu konuşuyorduk hatırlarsanız. Geçen sohbetimizde trafik akışı içerisinde etrafımızda iletişimden bahsetmiştin. Burada neyi kastettin?
Neyi kastettim? Esasında iletişim şöyle, bizim belli araçlar kullandığımız için de motosiklet, otomobil, kamyon, kamyonet, bu iletişimi araçlar sağlıyor. Yani araçların aydınlatma sistemleri ve ses sistemleri, yani kornaları, sinyalleri, farları, stop lambaları etrafımızla iletişimi sağlayan araçlar. Tabii bunlarla biz hem etrafımızdaki yayalara hem diğer araçlara ne yapıyoruz? Bilgi veriyoruz. Ne konuda? Niyetimiz konusunda. Ne yapacağımız konusunda etrafımıza bilgi veriyoruz. Mesela sol şeritten gidiyorum ben bir araçla ve sağa yanaşma niyetim var. Sağa doğru sinyal veriyorum.
O sırada kimse sana yol vermiyor işte. Sinyal verdiğin için benim önüme geçme, sonra ne yaparsan yap modeli oluyor.
Ya onu sorma, hakikaten o model çok çalışıyor. Burada şuna dikkat, yeterli mesafeden ve yeterli vakitte bu işi yapıyor olmak lazım. Yani ben sağa sapacaksam ve tam sapacağım noktada bu işi yapıyorsam sinyal verip hiçbir anlamı yok. Tabii ben bunu yaparken senin dediğin çok doğru. Etraftaki araçların ve yayaların da benim bu niyetimi görüp buna karşılık bana yol vermeleri lazım. Bizim memleketteki problem de bu. Yani açık açık söyleyeyim sana.
Araya bir saptama yapayım. Şimdi biz hani hep böyle dip dibe gidiyoruz ya, diyoruz ki güvenlik için mesafe bırakın, mesafe bırakın. Sadece konu güvenlik değil. Bakın burada çok önemli bir nokta var. Siz eğer önünüzdeki araçla yeterli mesafeyi bırakırsanız o zaman şerit değiştirecek olan ve bir yerden bir yere geçecek, o yolu terk edecek araçlar da bu bıraktığınız mesafeden siz ayağınızı frene götürmeden, dokunmadan, yavaşlamadan o aradan geçerek diğer şeride rahatça geçer. Bu hem trafiğin akışını arttırır, hem güvenliği arttırır, hem siz böyle durduk yere gaz, fren, yavaşladım, hızlandım sorunuyla uğraşmazsınız, didişmezsiniz, hiçbir şeyle uğraşmazsınız. Bir de yakın takibin bir özelliği daha var. Çok kısa ama sonra detayını anlatacağım. Önünüzdeki aracın dibinde gitmeyin, o egzoz gazını solumayın, kanserde olmayın. Bunu da gidin bir doktora danışın diyeceğim. Sonra detaylı anlatırız.
Şimdi inatlaşma.
Evet.
Çok enteresan bir şey var. Yani ben bir ana yola çıkacağım. Tamam mı? Başka bir örnek bu. Ana yola çıkacağım.
Bir parça arabayı veya motosikleti çıkarıyorum. Benim o niyetimi gören vatandaş gelip süratli bir şekilde gelip önümü kesmeye çalışıyor. Yani buyur kardeşim geç demiyor.
Neden?
Bilmiyorum, ben anlayamıyorum yani.
Ego.
Tuhaf bir şey.
Büyük ihtimalle ego. Ya da kendini sağlam alma.
Veya neye sağlam alacak onu da anlamıyorum.
Bilmiyorum.
Yani ben mesela sağa yanaşmak istiyorum. Sağda bir boşluk var. Sinyal veriyorum. Bakıyorum arkadaki son sürat gelip o boşluğu dolduruyor. Ben sinyal vermesem gelmeyecek. Yani inadına geliyor.
Sinyal vermesen gireceksin zaten.
Ha, sinyal vermesem belki gireceğim. Yani bu inatlaşma nedir bizim memleketimizde ben anlamıyorum ki. Yani benim yaptığım bu hareket, etrafa bilgi vererek sağa geçme niyetimi göstermem, karşı taraftan da görülüyorsa bırak geçeyim kardeşim. Yani bu trafikteki bizim itişmemiz, kakışmamız nedir?
Evet.
Ben bunu çözebilmiş değilim. Bir de mesela birini geçmek istiyorsun. Selektör yakıyor arkadaki. Bu da çok enteresan. Niye selektör yakar insan? Sen biliyor musun?
Yani normal şartlarda yakmazsın. Çünkü zaten eğer o şeridin hızında gidiyorsan o şeridin hızında arka arkaya seyredersin yani, hani bir şey yok.
Demek yanlış şeritte gidiyordur.
Olabilir ama yanlış şeritte gidiyordur derken neyi kastettin?
Mesela şimdi otoyollarda şeyler var. Hız limitleri var. Diyelim ki 3 şeritli bir otoyolda gidiyorsun.
Evet.
Hız limiti de 120 kilometre. Tamam mı?
Evet.
Sen şimdi sol şeritten 70 ile gidiyorsan arkandan gelir birisi belli bir süre sonra selektör yakar. Haklıdır da. Çünkü o yolun hızı 120'dir. Yani o hep diyoruz ya nehir gibi.
Evet.
Şimdi sol kulvar 120 ile akıyor. Orta kulvar 90 ile akıyor.
Hı hı.
En sağ kulvarda 70 ile akıyor. Sen yapacağın sürate göre kulvarlardan bir tanesini seçeceksin.
Seçeceksin.
Budur yani akış böyle sağlanır.
Ama bu arada bir şey unutmamak lazım. Biz hep sol şerit 120 diye bakıyoruz ya. Ben 120 gidiyorsam bile sol şerit benim sürekli kullanacağım bir şerit değil normalde. Hani bu global anlamda söylüyorum. Çünkü Avrupa'ya çıkınca bunu görüyorsun. <coughs> Sollamayı tamamlayan araç hemen bir sağ şeride geçer ve 120 ile orada gider.
Bir sağ şeride geçer.
Ya da 110'la diyelim.
Eğer önü boşsa.
Boşsa tabii.
Tamam.
Sadece sollayacağı zaman sola çıkar ve sağ tarafta ben mıknatıs var diyorum Avrupa'da.
Doğru.
Bütün araçlara, bu ne olursa olsun, sollamadan hemen sonra en mümkün olan en sağ şeride yapışır. Solu hep boş bırakır. O yüzden trafik akar Avrupa'da.
Katılıyorum. Bir de şeye dikkat, kamyonlar. Mesela kamyonların şunu bilmesi lazım herkesin. Kamyonun gideceği şerit en sağ şerittir. Eğer önüne daha ağır bir vasıta çıkarsa ve onu sollamak zorunda kalırsa Orta şeride çıkar, sollar, geçtikten sonra tekrar sağ şeride gelir.
Sollar.
Yani kural budur. Ama bizde yani en sol 3 kamyon yan yana da oluyor.
3 kamyon yan yana geçiyor. Söyleyeyim santim santim.
Hani orta şeritte kamyon görmek çok normal. Dolayısıyla bunları yani işte hep diyoruz ya trafik kurallarını
Hı hı.
bilmemizle birlikte de mutlaka uygulamamız gerekiyor. Bütün mesele bu.
Yani o zaman biz mümkün mertebe en sağdan, mümkün olan en sağdan hepimiz gideceğiz. Sollamak için çıkacağız. Kornayı, selektörü mümkün mertebe kullanmayacağız. Ama sana korna kullanımını kullanmak isterim. Ülkemizde korna kullanmak bir sanat, ayrı bir işaret dili. Bunun için neler söyleyeceksin? O korna çok derin ifadeler içeriyor biliyorsun.
Ben korna konusunda çok gülüyorum zaten ya. Türkiye'de hakikaten yani kornayla konuşabilen insanlar var. Birbirlerine duygularını kornayla ifade ediyorlar yani.
Tabii. Morse alfabesinden sonra en çok kullanılan biliyorsun.
İşte kornanın esasındaki şeyi, yani temelindeki kullanım amacı nazikçe eğer trafik akışında bir problem yaşanıyorsa, bir tehdit oluşuyorsa nazikçe uyarmak. Yani nasıl diyeyim?
Minik bir dalgınlık mesela.
Bir dalgını, bir uyandırma servisi diyelim kornaya.
Güzel laf.
<laughs> Uyandırma servisi.
Ama bütün mahalleyi değil.
<laughs> Tabii. Ona dikkat etmek lazım. Önümüzde giden bir araç mesela sola doğru meyillendi, bizim şeridimize doğru. Onu ışıkla uyar, motosikletle vesaire onun ışığıyla uyar. Olmadı, hani çok nazikçe kornayla bak kardeşim yanlış yerdesin gibi uyar. Veya çok enteresan, kırmızı ışıkta bekliyorsun. İkinci araçsın sen. Önünde bir vatandaş var. Yeşil yandı, gitmiyor.
Hemen bas.
Zaten hemen müthiş basıyorlar yani.
Hemen bas. Yani ışıkla senkron çalışıyorlar.
Yani daha anında basıyor ve dibine kadar basıyor. Bir parça beklemek lazım.
Değil mi?
Yani buradaki şey o. Yani bizdeki olmayan şey sabır. Bir parça bekleyeceksin, nazikçe uyaracaksın. Ama senin dediğin gibi Morse alfabesi, insanlar birbirlerine duygularını ifade ediyorlar kornayla. Gece, gündüz, sabah 7'de, akşam 12'de mahalle aralarında cayır cayır kornaya basıyorlar. Yani Avrupa'da mesela bunların çok ciddi cezası var.
Cezası var, evet. Gereksiz korna kullanımı cezalandırılıyor.
Bu kadar kornaya kullanmamak lazım.
Ama bu hani duygularını ifade ediyor dedin ya, genellikle sevgi duyguları olmuyor bunlar. Ben ona dikkat ediyorum. Biraz böyle hep böyle bir nasıl diyeyim agresiflik üzerine bulunmuş kelimeler diyeyim onlar.
Yani şey söylemek ayıp olmaz belki, hani program içinde birbirlerine resmen kornayla küfür ediyorlar.
Öyle.
Bildiğin küfür ediyorlar yani.
Şimdi o korna ve selektör konusunda bu kesişen yollarda eğer sizin önünüz akmıyorsa, yol sizin olsa bile karşındaki araca bir selektör, yani bir böyle bir tık yaparak buyur geç demek lazım ama bizde o da ters kullanılıyor biliyorsun. Selektör yapıyorsa karşısındaki sana geçme ben geçeceğim, ben geliyorum anlamına geliyor. Bu böyle değil. İşin doğrusu yol vermek istiyorsan karşındakine, yol senin olsa bile selektör yapıp ben seni gördüm, geçebilirsin. Hani bir de nazik el işareti. Bir de bir ricam daha olacak sizden. Evet, öncelik yayaların, özellikle yaya geçitlerinde, öncelik motosikletlerin, öncelik geçiş üstünlüğü olan araçların, size bazen kendi hakkını veren araçlar var. Bir ricam var, ne olur bir ufak el hareketiyle gördüğünüzü ve teşekkür ettiğinizi belirtin. Size bunu yapan, bu jesti yapan sürücüyü de mutlu edin. Hani zaten yol benim, ben yayayım, ben zaten geçerim edasıyla geçtiğinizde iş biraz çığırından çıkıyor, iş biraz daha böyle zıtlaşmalara gidiyor.
Çok güzel bir saptama.
Bir sonraki yerde yol vermiyorlar, kimseye öncelik tanımıyorlar. Ne olur karşılıklı teşekkürü ve özellikle motosiklet kullanıcılarından ricam bu. Bu el hareketi var ya, bütün dünyayı değiştirecek, sevgi aşılayacak. O yüzden birbirinize teşekkür etmeyi, hakaret etmenin daha ötesine, daha fazlasına taşımanız lazım. Biz genellikle hep negatif şeyleri söyleriz, hep şikayet ederiz ama teşekkür ettiğimizi, mutlu olduğumuzu çok göstermeyiz. Biraz da toplum yapısı. Bunu ne olur değiştirelim. Şimdi trafik konusunda basit ve önemli tavsiyeler var mı <coughs> sürücülere söyleyebileceğin?
Olmaz mı? Olmaz mı? Bir kere en önemli şey sağ salim gideceğimiz yere ulaşmak. Dolayısıyla benim hep birkaç programda da belki söyledim bunu. Ya bir parça vakitli çıkalım yola. Yani son saniye çıkmayalım. Biraz erken uyanalım. 10 dakika erken çıkalım. Zaten hani büyük şehirlerde trafiğin ne olacağı belli değil. Ha bir de şu var. O da şey esasında. Yani geç kalacaksak da kalalım. Yani 10 dakika geç kalsak veya 5 dakika geç kalsak gideceğimiz yere ne olur? Çok önemli bir şey mi o? Ölür müyüz yani? Onun için
Hayır, acele edersek ölürüz, onu biliyorum ama <laughs> hani yavaş olunca insan ölmez, daha rahat gidersin. En fazla bir özür dilersin geç kaldığım için.
o kadar, o kadar.
Yalnız geç kalmamak için de artık günümüzde herkeste akıllı telefonlar var biliyorsunuz. O telefonlara dünya kadar para verip insanlar alıyor. En son modelini de alıyor. Yalnız ne olur içindeki uygulamaları da kullanın. Bunların en güzel örneği artık senelerdir yer etti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yıllardır başlatmış olduğu bir uygulama var.
Çok güzel bir uygulama.
Navigasyonlar var. Trafiğin akışını size gösteriyor. Neresi yoğun. Ona göre alternatif yollar sunuyor.
Kaç dakikada gideceğimizi de gösteriyor.
Evet, çıkmadan buna bir bakın. Hani kaç dakikada giderim, sana o anki trafik durumuna göre kaç dakikada gideceğini söylüyor. Onu bir parça da öne çektin mi? Hani minik paylar böyle o kırmızı ışıklara takılmaları da hesaba katarsın. Zaten geç kalmıyorsun.
Kalmazsın.
Yani bu kadar uygulama var. Destek her şey var. İş sürücüde bitiyor dediğim gibi.
Evet, sinir, stres yok.
Acele etmeden.
Evet, sakin sakin gideceğiz.
Aynen.
Başka yayaların ve etraftaki araçların bizi görmeleri için mutlaka farlarımız açık olacak. Yani motosikletlerde zaten çalıştırdığın an otomatik.
Otomatik.
Ama işte yeni jenerasyon otomobillerde otomatik düğmesi var.
Hı hı.
Onu açmak lazım.
Evet, ben yine bir ricada bulunayım mı?
Tabii bulun.
Yani lütfen bir şey rica edeceğim. Görüyorum son model araçlar kullanıyorsunuz ama tünele girdiğinizde ya da gece olduğunda farlarınız yanmıyor. Yakmayı unutuyorsunuz. Bir sürücüden aldığım <coughs> cevap şuydu. Ben nereden yanıyor bilmiyorum. Zaten sırf gündüz kullanıyorum. İlk defa gece kullandım diye bir cevap da aldım. Dolayısıyla bunlar hayatın bir parçası. Bundan kurtulmak istiyorsanız hani farın orada auto yazar, oto. Oraya getirin.
Otomatik.
Bir daha da arabayı satana kadar ellemeyin. Niye? Çünkü zaten tünele girdiğinizde, hava karardığında, garaja girdiğinizde otomatik olarak kendi yanıyor bu. Ve dolayısıyla yandığı için de sizin ekstra bir far yakma sorumluluğunuz olmuyor. Unutma sorumluluğunuz da olmuyor. Görüyorsunuz ve görülüyorsunuz. Onun için farımızın düğmesini lütfen otomobiller için auto yazan yerde otoda tutun. Motosikletlerde zaten kontakla beraber yanıyor.
Zaten otomatik. Çok sinir olduğum bir konu. Geçiş üstünlüğü olan araçları, özellikle ambulansları gördüğümüz zaman trafikte ya da ben gördüğüm zaman en kısa yoldan kendimi sağa atıyorum, yol açıyorum. Birçok araç da öyle.
Hı hı.
Ama bazı insanlar, bazı vatandaşlar onları gördükleri anda bunu bir fırsat bilip peşine takılmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Ve canhıraş kendilerini peşlerine takıyorlar, ambulansın dibinden takip ediyorlar ve büyük bir risk yaratıyorlar.
Hı hı.
Orada ambulansın içinde canıyla uğraşan insanlar var. Onu hayata döndürmeye çalışan bir ekip var. Bundan istifade etmeye çalışıyorlar. Ben böyle bir şeyi anlayamıyorum, anlam veremiyorum. Çok tuhafıma gidiyor. Böyle bir şey yapma. Yani 2 dakika vakit kazanacağım diye trafikte hem can pazarından istifade etmeye çalışıyorsun.
Cam pazarından, evet.
Çok çok ağrıma gidiyor. Çok rahatsız ediyor beni. Araçları çok dikkatli izlemek lazım. Çünkü şeritte dolaşan bazı araçlar oluyor. Şerit ihlali yapan araçlar. Bunlar alkollü olabilir. Aracında bir takım balans problemleri olabilir. Dolayısıyla bunlara çok dikkat etmek lazım. Bazen çok lüzumsuz şekilde dibimizden bizi takip eden araçlar oluyor. Özellikle motosiklet kullanıcıları bu araçları gördükleri anda, ben öyle yapıyorum, İlk fırsatta sağa çekip ona yol vereceksin, o gidecek. Ve son olarak da şeyi söylemek lazım. Özellikle gece sürüşünde, şehir dışında, köyler, kasabalar bu civarlardan geçerken kamyon, kamyonet ve traktör gibi köylerde yaşayan insanların kullandığı araçların
Aydınlatmaları.
Aydınlatmalarında problem oluyor. Ve stopları yanmıyor, farları yanmıyor. Yani neye çarptığını bile anlamazsın gece. Çok çok dikkat etmek gerekiyor. Bunun da özellikle altını çizmek isterim.
Evet, konular çok güzel, çok derin, mesajlar çok önemli. Umarım bir nebze de olsun faydalı olabiliyoruzdur. Eğer burada dediklerimizi herkes yapmaya başlarsa, aynı göle atılan bir taş gibi halkalar büyürse, emin olun gün sonunda hepimiz güvenlik anlamında da konfor anlamında da rahat edeceğiz. Daha az kaza, daha az can kaybı, daha az mal hasarı, bunlar yavaş yavaş gelecek ama biz kurallara uyarsak. Lütfen kurallara uyalım, nazik ve saygılı olalım, teşekkür etmeyi biraz daha arttıralım. O zaman daha iyi bir trafik bizleri bekliyor diyelim ve 8. etap devam ediyor. Biz Tamer Aslan'la sohbetlerimize ilerleyen bölümlerimizde devam edeceğiz. Havalar güzelleştiğinde de tabii ki motosikletlerimize atlayıp kendimizi yollara vuracağız ve orada gördüklerimizi de sizlerle paylaşmaya çalışacağız.
İnşallah.
Şimdilik hoşça kalın.